Hocam enteresan sorular geliyor. Bir onları şey yapalım arzu ederseniz. Ee, Mehdi konusuna nasıl bakılıyor diyor. İslamiyet'teki yeri nedir?
Şimdi Mehdi konusuyla ilgili hmm, bir takım rivayetler var. Ama İbn Haldun o rivayetleri toplar, kırk tane kadar sıralar ve hiçbiri sahih değildir der.
Hı.
Ee, genellikle Şia'da Mehdi, yani Şia inancında, yani şöyle Şia'nın İmamiye İsna Şeriye Şialığında, Şiasında e, Mehdi inancı vardır. E, tabii İslam dışı birçok şeylerde de var. E, kültürlerde, inançlarda da var. Oradan İslam'a girdiği kabul edilir ve mevcut rivayetlerde sahih değildir Mehdi ile ilgili.
Ee, çok
Ama şöyle, hangi tür Mehdi?
çok affedersin. Hayır. Mesih, iniş, iniş onu kastediyorlar.
Kurtarıcı, kıyamete yakın. Ha, yok, o, o Mehdi ile ilgili şey rivayetler, evet.
Evet, evet. Hristiyanlıktaki.
Yani o şeyle ilgili, yani kıyamete yakın e, gelecek olan Mehdi ile ilgili rivayetler sahih değildir. Yani
Sahih değildir. Ahmet Hoca duymazsın.
ama tabii ihtilaf var.
Öyle bir detaylı anlattık ki.
Hangi Ahmet?
La yedri.
Cübbeli Ahmet Hoca kızar.
Ha.
Duymasın. <laughs> Ee, Hazreti Meryem'in hamile kalması İslamiyet'e göre nasıl anlatılıyor diyorlar. Bir kitap var.
Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
Daha önce defalarca söyledik sevgili seyirciler. Öyle kalın da değil, Kur'an-ı Kerim diyorlar. Orada indeks de vardı sonunda. Açar bakarsınız ama hocadan şimdi rica edelim. Evet.
Yani Kur'an-ı Kerim'de geçer o kelimetin mih diye şeyle ilgili.
Hayır, nasıl anlatır hocam?
Ee, yani nasıl anlatıldı?
Soruyorlar.
Yani şey ayrıntıya girip anlatmaz.
Hı.
Ee, he, şunu der yalnız Kur'an-ı Kerim. Ee, bence o da önemlidir. Ee, Adem Aleyhisselam'ı nasıl yarattıysak annesiz babasız yaratılmıştır. Yani Adem'in yaratılışına benzetir İsa Aleyhisselam'ın yaratılışını. Yani annesiz babasız yaratan Allah, e, babasız yaratması çok daha kolay. Yani Adem Aleyhisselam'ın annesiz babasız yaratılışını kabul ediyorsan, İsa Aleyhisselam'da babasız yaratılmasında bir şeylik yok, anormallik.
Hı. Ee, hocam bir seyircimiz Afşin Bey sormuş. Şüphe etmeden akıl, bilim ve tabiatle Hazreti Meryem'in hamile kalmasını nasıl açıklayacaklar diyorlar.
Hayır, bu, bu onunla alakalı bu şey değil ki, inanç mı?
Başka başka bir soru bu.
Anladım da yani bunu e, bilimle, akılla anlatman değil, bu Kur'an-ı Kerim'de nas var. Bir kere bugünün bir meselesi değil. Yani gaybi bir konu bu. Biz buna nedir? Şey, gaybı ikiye ayırırız. Mutlak gayb, muka, e, şey, mutlak gayb, mukayyet gayb.
Ne demek hocam onlar? Ne sözler varmış ya.
O da güzel. Mutlak kalp.
Şeyi
Erhan sen anlıyorsun değil mi bu sözleri, bu kelimeleri?
Görüyorsun.
biraz.
İşte profesör olmak başka.
Yani mutlak gayb, mukayyet. Bu tarih mukayyet gayb. Yani tarih bize ne getirirse veri. Yani tarihi biz neyle biliyoruz? Haberle biliyoruz, değil mi? Haber,
Nasıl haber? Haber nedir?
Kayıtlı yani, kayıt altında.
tarihi neyle biliyoruz hocam biz? Yani Osmanlı tarihini neyle biliyorsunuz?
Hı.
Siz dedenizi neyle biliyorsunuz? Veya dedenizin babasını?
Tanıdım.
Dedenizin babasını neyle biliyorsunuz?
Rivayetle, anlatım, bilgiyle.
Bilmiyorum yani ismini biliyorum bir tek.
He, ama inanıyorsunuz varlığına.
E, evet.
<laughs> Yani haberle.
Geçmiş ve gelecek.
He, tarih de bize haberden ne gelirse oradan hareketle. Orada haber, önümdeki habere bakıyorum. Yani hani en güzel sizin şeyiniz aslında, tarihçinin yaptığı şey. Haberden hareketle ne yapıyorum? Ben haber, yani önümde bir haber şeyi var. Koleksiyonu var. İçinden ne yapıyorum? Birini seçiyorum bazen. Yani birçok var, hepsini seçmiyorum.
Hı hı.
Yani şey İsa Aleyhisselam'la veyahut da Meryem Aleyhisselam'la ilgili konularda böyle. Ya burada Kur'an-ı Kerim de bir şey söylüyor. Bazen Kur'an-ı Kerim'in söylemediği noktalar oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim söylüyor burada. Söylediği için zaten Kur'an-ı Kerim'de her şey, Kur'an-ı Kerim bize bugün tevatüren gelmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim bir şey söyleyince acaba demeyiz biz burada. Neden? Çünkü amenna ve saddakna dedik ya, inandık. Yani Kur'an-ı Kerim bir şey söyleyince acaba böyle mi?
Ha, felsefeye neyse karşı çıktınız, evet. Evet efendim.
Ama Kur'an-ı Kerim öyledir. Mutlak. He şu noktayı bak orada ha şunu demem lazım hocam. Orada belki açıklanır. Şimdi bazı noktalar var ubudiyet alanı. Sizin dediğiniz bu ubudiyet alanında akıl devre dışıdır. Önemli şey söyledim şimdi. Şimdi aklıma geldi. Demin niye aklıma gelmediyse. Ubudiyet yani ibadet konularında e, akıl devre dışıdır. Mesela niye ben şimdi bu uzun günlerde oruç tutuyorum? Akıl buna ne yapar? Kısa günlere getirelim ben bunu. Yani ne yapalım? En kısa Aralık ayıydı. Yani Haziran'da tutmak yerine ben bunu şeyde tutayım.
Sabit değil.
He, sabitleyeyim bunu. E, Aralık ayına var zaten.
Söyleyenler var onu.
Ama bu he, şimdi şöyle hikim, akıl hikmetinden bahsedebilir. Ama akıl hüküm beyan edemez ubudiyet alanında. Yani teslim olur ancak. Mesela bu noktalarda felsefe yapılmaz. Siz bunu kastettiniz din diye tahminim daha önce.
Hayır bakın beni bir mesaj geldi de müsaade eder misiniz?
Siz başka şeyler... Evet. Tabii tabii estağfurullah buyurun.
Okuyayım mı acaba bilmiyorum. Levent Bey göndermişler. Yarısını okuyacağım. Sorgusuz, sorgusuz sualsiz iman eden bizler avam değiliz, protesto ediyoruz diyorlar.
Ben öyle bir şey demedim.
Ama öyle demediler Levent Bey.
Siz, siz <laughs> öyle bir şey demedim.
Ee, felsefe girdabından bahsediyorlar, onda haklısınız.
Ben öyle bir iddiam da yok.
Sizin için değil bu felsefeden bahsediyorlar. Yani girdap biraz geliyor, evet. Ee,
Toplaşma var.
e, öyle şeyler soruluyor ki ama ya kardeşim anlamadınız mı hala sponsorumuz kim? IŞİD. Hümeyni mi sponsor diyor? Hümeyni'nin gelmesi yaklaş adamcağız. yirmi küsur sene oldu vefat edeli. IŞİD. Programın sponsoru yoksa bu konuyu niye yapıyoruz anlamıyor musunuz? Allah Allah. Masamızda şey, masonik. İşte bağlantıyı kurun. Benim, İlber'in, Celal'in, Erhan da inşallah birkaç hafta sonra sakallarımız aynı şey. Nereden ne olduğunu şey yaparsınız. Ee, öf, öf. Yani Sünnet İsrailiyat değil midir?
Hayır hayır. Kavram kargaşası var.
Bir şey söyleyeceğim, ayıp olacak şimdi.
Bir kere rivayet dedim ben.
Pişmansın yani.
Sünnet denmez. Rivayet.
Hayır hayır. Ee, sünnet olmayı kastediyorlar.
Ha.
Şimdi diyeceğim de hadi demeyeyim.
Nereden nereye?
Ee, ee, uzayla uzaya çıkıyormuş millet. kırk sene oldu çıkalı. Atomdan şey yapıyormuş. İşte kuantum varmış.
Allah Allah.
E var bizim de işte kelamda var atom.
Şuna biz de neleri konuşuyormuşuz. Güzelim geç. Çıt kanalı geç. Bir tuşa bakar.
Hiç. Bir sürü belgesel kanalı var.
Erhan da şey yaptı. Evet. Ne? Enteresan. Hazreti Adem'den önce dünyada insan ya da insan var mıydı diyorlar.
Şimdi orada bir tartışma var. Adem'den önce Ademler var mıydı? Yani insanlar var mıydı diye.
Evet. Yusuf Bey sormuşlar. Yusuf Sevinç.
Ee, şimdi aslında ilk insan, genel kabul ilk insan Adem'dir. Adem'den önce varlık vardı cin gibi. Yani sanki öyle anlatılan cinler vardı. Ama Kur'an-ı Kerim'de yok.
Bu Kur'an'da mı?
Kur'an-ı Kerim'de zaten bu konuyla ilgili şey yok. Yani ama ilk insanın yaratılışı, ilk insan Adem, Kur'an-ı Kerim'den bu çıkıyor. Ama şöyle İslami yorumlarda, yani Muhyiddin İbnül Arabi'de falan vardır mesela. Adem'den önce Ademler vardır.
Hmm.
Anlayışı vardır. Yani bu İslam'da da böyle bir yorum vardır. Ama genel kabul veyahut da e, yani Kur'an-ı Kerim'de doğrudan böyle bir şey yok.
Ama Kur'an-ı Kerim'de yok.
Ama şöyle var, e, benim kitapta geçiyor yine. Sanki yer şey, e, bu şeyden geliyor, mitolojik, yani Grek felsefesinde de var. E, gökten yeryüzüne inmiş bir takım varlıklardan bahsediliyor. Sanki bunlar cin gibi veya şeytan gibi onların savaşından bahsediliyor. Mitolojik bu anlamda anlatımlar var. İslami rivayetlere de girmiş. Ama hani kelam açısından bakarsak e, ilk insan Adem'dir ve Adem'den önce başka bir Adem yoktur. He, şu var, belki o şuradan sorulabilir. Şimdi Adem'i ilk insan Kur'an-ı Kerim, ben Adem'i yaratacağım şeklinde Allah'ın hitabı var meleklere. O zaman e, şey itirazları var. Kan dökecek birini mi yaratacağım? Buradan, buradan hareketle delillendirilir. Kan dökeceğim nereden biliyorlardı? İnsan yokken nereden biliyorlardı?
Nereden biliyorum?
O zaman ondan önce Adem mi vardı? Yani delillendirirken buradan genellikle delillendirilir. Ee, şey olarak yani iki yorum var, öyle diyeyim. Yani her şeyi Kur'an-ı Kerim zaten yorum getiremez. Bir de öyle bir şey. Kur'an-ı Kerim hidayet kitabı. Yani her şeyi açıklamaz. Nüveler var. O nüveden ihtilafla işte düşünce oluşuyor.
Hmm.
Yani şu da denebilir. Niye Kur'an-ı Kerim her şeyi ayan beyan anlatmamış? Anlatsaydı insanlığın işi ne olacaktı?
Şimdi anayasada her şey var mı yani?
Ha, yani olmaz.
Bizim anayasada var. Her şey teferruat.
Yok.
Her türlü.
Yani ben bir şey diyorum. Yani devirmek bir laf ediyorsun ki.
Hayır, İngiliz anayasası değil herhalde.
Allah Allah. Anayasada adam öldüğünü şu kadar yatacaksın diyor mu?
O ceza hukukuna girer. Anayasa girmez ki.